Ben sana hesabını sormaz mıyım bunun? Gel buraya. Çirkin
Vallahi seni Allah gönderdi.
Hançer.
Allah.
Mine kızım.
Neredesin anne?
Anneciğim. İmdat! Kimse yok mu?
Anne?
Emir?
Ya sakin ol, hastaneden yeni çıktım diyorum sana ya.
Sen beni o kadına götüreceksin. O kadına götüreceksin. Götür.
Anne! Anne! Anne aç gözlerini.
Gelin yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.